Çavdaroğlu, pardon Gülaboğlu Askeri Hazretleri. Matla-i şems-i cemal olduk gelen gelsin berü. Meblağı kamil rical olduk gelen gelsin berü.
Zikri kalbiden okur dersini tıflı manamız. Vay vay vay. Menbaı ilmi kemal olduk, gelen gelsin beri. Zikri kalbiden okur dersini tıflı manamız. Bizim mana çocuğumuz dersini kalp, kalp zikrinden okur. Kalbinden okur. Menbaı ilmi kemal olduk, gelen gelsin beri. Kibriyayı Hazrete vasıl olup bulduk visal. Mazharı künhü celal olduk. Gelen gelsin beri. Derdi haktan bağrı yanmış kanı ol atşaneler. Dudağı yanıklar, dudağı susamışlar nerede? Çeşme-i ab-ı zülal olduk, gelen gelsin beri. Eyledi Mevla tarikı aşk içinde mühtedi, rehberi rahı visal olduk, gelen gelsin beri. Mahrem oldu sırrımız sır ile Rahman sırrına, rahmeti ehli zilal olduk, gelen gelsin beri. Maverayı aleme kurduk hümayun haymeler, padişahı la yezal olduk, gelen gelsin beri. Evet. Aşkı hakkın nimetinden nazil oldu Maide. Maide biliyorsun sure var. Maide suresi sofra demek. Tabi manevi gıda, gıdadan maksat burada. Aşkı hakkın nimetinden nazil oldu Maide. <clears throat> Hakkın aşk sofrasından nazil olmuş. Biz kerimi pürneval olduk, gelen gelsin beri. Fethedip kenzi tılsmatı vücudun küflünü, gizli gence malamal, gizli gence malamal olduk, gelen gelsin beri. Çok güzel.
Eyledik tehzib-i amal, hulkumuz hak hulkudur. Allah'ın ahlakıyla ahlaklarınız. Eyledik tehzib-i amal, amellerimizin tamamını pis, pisliğini giderdik. Hulkumuz, yaratılışımız, fıtratımız hak hulkudur. Temizledik, hakka layık hale getirdik. Allah'ın ahlakıyla yalnız diyor hadiste Resulullah Efendimiz. Aşk ile hoş hu, hoş hub hisal olduk, gelen gelsin. Nur zatın vahdetinin sırrına vasıl olup masivadan infisal olduk, gelen gelsin dedi. Askeri biz aşkı hak gülzarının handaniyiz. Şimdi biz def-i melal olduk, gelen gelsin. E aşıkta keder ne ya? Bu böyle. İnşallah bu yakın zamanda yayınlanacak. Benim ol can olan canan, kamu canlara can içre. Bütün canların içinde canlara can olan, canlara yani varlığa hayat veren benim diyor. Bunlar uzun uzun anlatılması gereken şeyler. Makam cemde ehlullah böyle diyebilir. Güneş gibi tulu ettim zeminu asuman içre. Taayyünü la taayyünden münezzehtir benim sırrım. Taayyün ve la taayyün, yani belirt, belirtisizlik mertebesi veya belirtir, belirlenmiş, zuhur etmiş, varlığın zuhura geldiği alemden münezzehtir benim sırrım. Ben ol zatım sıfat ile ayan oldum ayan içine. Evet. Ayan içine. Ayan olmuş. Öyle. Bir başka Nutku Şerif'ten şey yapalım. Yanmaya aşkın odunun pervanesidir canımız. Şimdi aşkın aşkı ne hale getirdiğini bir bakın. Yanmaya aşkın odunun pervanesidir canımız. Pervane ne yapar? Ateşi görünce kendini vurur vurur imha eder. Ki aşkla fena haline getirir insanı, sevgili de yok eder. Sevgili kalır, sen gidersin. <clears throat> Öyle olması gerekir. Daima dost yolunun merdanesidir canımız. Dost yolunun merdanesi Hazreti Ali Efendimiz'e benzer.
Merd-i hüda denir onlara. Dost için canını kıyabilecek hale gelen kişidir. Merd-i hüda. Resulullah Efendimiz hicrete giderken ölümü göze aldı. Yatağına yattı Hazreti Ali Efendimiz. Hangisi cesaret etti? Kimse edemedi. Çünkü işin ucunda ölüm vardır. Bazı böyle merd-i hüdalar vardır. Komutanı Ömer, Ömer Halis Demir rahmetliye ne diyor? İşin ucunda ölüm var Ömer ama vatan meselesi, millet meselesi. Emredersin komutanım diyor. Vatan hainlerini şu kadar kurşunla imha ediyor. Kendisi de kaç kurşun aldıysa rahmetli şehadete ulaşıyor. Nedir o? Ali işte. Ali'den farkı mı var? Her Mehmetçik bir Ali'dir. Hiç endişemiz olmasın. Vatan için bizim sağlığımız, sıhhatimiz, devletimizin bekası için kendi canlarını feda ediyorlar. Hepsinin ruhu şad olsun. Onların her birine minnetimiz var. Minnet borcumuz var. <clears throat> İşte yanma aşkın odunun pervanesidir canımız. Sadece bu üç kuruşluk şurada bir Allah aşkı var. Onun, onun için de kendi canımızı feda ederiz anlamına gelmez ki. Vatan sevgisi imandandır diyor Peygamberimiz. O da var. Hepsi var. Daima dost yolunun merdanesidir canımız. İşte özverili insanlar. <clears throat> Şu anda herkes yan gelip yatarken, sosyal medyada ping atarken, tamam. Ondan sonra <clears throat> şurada çalışanlar var. Sabaha kadar çalışanlar var. Hepsine gönül borcumuz var. Evet. Küfrü zülfün aynı iman bilmeyen mümin değil. Zülfünün karanlığını imanın hakikati bilmeyen mümin değil. Burada zülüf ne, karanlık ne, iman ne, imanı taklidi, imanı tahkiki ne, hepsini açıklamak icap eder. Zülf, sevgilinin saçı, ondan yüzde e, iman. Zülf karanlık, küfür, saç, şey, yüzde iman. Demek ki e, zülf çok, karanlık, siyah, yüz tek. Bunlar hep sembollerdir arkadaşlar. Sembollerdir. Varlık insan yüzünden yaratıldığı için insan yüzünden sembolik ifadeler kullanıyor ehlullah. Tabii ki burada insan-ı kamil Hazreti insandır. Uzun uzun detaylarını açıklamak icap eder. Neden zülften, yanaktan, dudaktan, şundan bundan bahseder erenler? Çünkü Hazreti İnsan tekvin sıfatının kaynağıdır, mazharıdır. Cenab-ı Rabbül Alemin o olmasaydı, yani Fahri Kainat aleyhisselam olmasaydı, yani Nur-u Muhammed'i taşıyan Zat, gönül olmasaydı bu alemi yaratmaz. Bu alemin yaratılma sebebi insandır. İşte o insan sen olmaya çalış. Sen o insan olmaya çalış. Bütün mesele bu. Devam edelim. Küfrü zülfün aynı iman bilmeyen mümin değil, Hazreti insan üzerinden düşünün. O, ol saçı ve leylinin divanesidir canımız. Ee, malumunuz işte Şems suresinde, onlar e, Leyl suresinde, Şems suresinde, ondan sonra Duha suresinde geceye, gündüz, kuşluk vaktine Cenab-ı Rabbül Alemin and içiyor biliyorsunuz. Şems'e yemin ediyor, gündüze yemin ediyor vesaire. Semboliktir. Sembolik. Yani <clears throat> iyi anlamamız lazım. <clears throat> Ol saçı ve ley yani insan-ı kamilin hakikatidir. O kesrette gizlediği için hakikatini onun divanesidir canımız diyor. Dembedem inni enallah camını nuş eyleriz. Ben senin Allah'ınım dedi. Hazreti Musa orada burada ararken Tur Dağı'nda bilmem ne vadisinde gezerken tabii kendi iç dünyasını kastediyor. O dünyada gezerken inni enallah diye bir ses geldi. Çünkü hep tenzih, tenzih, tenzih varlığın, e, eşyanın hakikatinde Allah'ın olduğunu idrak edemedi. Bunu aşması için Cenab-ı Hak tabii ki tevhid yolcusu e, olan Musa Aleyhisselam'a yardım etti. Zamanı gelmişti. İnni Allah, ben senin Allah'ınım dedi. O, o da ya Rabbi sen işte ağacını mı, şu kurda kuşa da mı e, yansırsın yahut da onda tecelli edersin dedi. Tabii ben her yerden tecelli ederim. Çünkü her şey benim. Benden başka bir şey yok dedi. Ondan sonra bunu, bu idrak makamına gelen kişi Yunus gibi dağlarıyla, taşlarıyla çağırayım Mevlam seni der. Seherlerde kuşlarıyla çağırayım Mevlam seni der. Bu böyle bir mevzu. Şimdi yolcuları ilgilendiren bir şey. Bunları salt akılla düşünmek ve anlam çıkarmanın imkanı yok. Bu şarabı, bu aşk şarabını, yani hakikat şarabını, hakikat sırlarını bir humariden içenlere sala. Bir humari sarhoş olanlar, Allah sarhoşu olanlar da içenlerden sala, <clears throat> haber, sala, sala vermek, haber vermek. Ehli vahdet meyinin humhanesidir canımız. Biz onlardan birisiyiz. Bizim canımız vahdet ehlinin mey sunduğu meyhanenin ta kendisidir. Uzaklarda arama. Benim bu sözlerimde ara diyor. Hamdülillah, hamdülillah, elhamdülillah demek Allah'a hamdolsun. Dünya bir ukba gamın çekmez gönül.
İki tarafta da salah, salah hali tecelli etmiş. Dünya ve ukba gamından korkmuyor artık. Yani dünyada açık kalırım, açık mı kalırım, yarın halim ne olacak endişelerinden kurtulmuş. Dü cihanın aşk ile ferdanesidir canımız. İki cihanın aşk ile yeganesidir. Ferdaniyet teklik, eşi benzeri olmamak. Bu Resulullah Efendimizin manasıdır. Hazreti Peygamber'in manası ferdaniyettir. Onun eşi ve benzeri yoktur. O tektir. Yani ihlas onda tecelli etmiştir. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad. Sırrı Hazreti Resulullah'ta tecelli etmiştir. Masivadan, Allah'tan gayrı şeylerden el yuyup oldu fena ender fena. Zat-ı Hak'tan gayrının biganesidir canımız. Canımız her şeyden, masiva denilen şeylerden kurtuldu. Ne oldu? Fena ender, fena içinde fena varlık. Varlık içinde yok oldu. Zaten varlık yoktu. Yokluk içinde yok oldu. Zat-ı Hak'tan gayrının biganesidir canımız. Hakkın dışındaki bütün varlıklar bizi ilgilendirmez. Onlar, onlar var kabul etmeyiz. Onlarla işimiz yok. Askeriya hal ile gayb içre gaybı bulmuşuz. Kenzi mahfi sırrının gençhanesidir canımız. Gizli hazine denen sırrı Hazreti Hakk'ın hakikatinin gençhanesidir. Hemen kazdığın zaman çıkacak <clears throat> kaynağıdır. Gençhane hazinenin çıktığı merkez kaynağı. Hadi bir tane okuyorum. Aşk oduna durmaz yanar. Hiç gönlümü aram eylemez. Orada burada eğlenemez. Gezinti yapamaz. Hiçbir yerde karar edemez gönlüm. Neden? E aşk gelince öyle olur. Yerinde duramaz insan. Encüm gibi avup döner. Yıldızlar gibi kendi etrafında, varlık etrafında döner. Felekler, kelekler döner. Hiç gönlüm aram eylemez. Arzulayıp dost illerin, dost ili erenlerin gittiği yer. Nereye gider erenler? Hak sırrına vakıf ve vasıl olurlar. Hakka vasıl olurlar. Dost ili <clears throat> makam hak. Dünyadayken bu makama gelenlerin manası, ukbası hepsi birleşir. Arzulayıp dost illerin ister visali güllerin, kokmak diler sümbüllerin hiç gönlüm aram eylemez. E tabi aşk gelince böyle olur.
İydi visale ermeye, vuslat bayramına ermeye, canını kurban vermeye, yarın didarını görmeye, hiç gönlüm aram eylemez. Gah derd ile feryat eder, gah şevk ile dilşad eder, özler cemalin yad eder. Hiç gönlüm aram eylemez. E tabi öyle olması lazım. Canana verip varını, terk etti kesbi kârını, bütün kazancını, dünyevi, uhrevi her şeyini sevgiliye adadı. Yani burada insan-ı kamil. İnsan-ı kamile verdi. Arttırdı ahuzarını, hiç gönlüm aram, aram. Çünkü Cenab-ı Hakk'a giden kapı insan-ı kamilden geçer. Beni sevmeseydiniz gerçek iman, imana ele ulaşamazdınız diyor Resulullah Efendimiz. İyi anla. Döker gözünden yaşını. Unuttu cümle işini. E tabi aşk gelince dünya işleri kalır. Kâr ettiği aşk teşvişini, kazan, aşkın teşvişini, karışık hallerini kazandı. Hiç gönlüm aram, aram eylemez. Açtı yüzün şemsi. Mahvoldu hep necmi hayal. Sabre, sabretmeye yoktur mecal. Hiç gönlüm aram eylemez. Şemsi cemal, cemal güneşi doğunca, açınca, güneş açınca nasıl karanlık giderse mahvoldu hep necmi hayal. Hayal yıldızları çoğul olduğu için, necim çoğul olduğu için dünyevi dağılmalar, dünya işlerinden dolayı dağılmaları kastediyor. Karanlıkta serseri mayın gibi gezmeyi kastediyor. Bu böyle olunca, güneş tecelli edince, yani insanı kamil yüzünden hak sırrı tecelli edince bu anlama gelir bu. Sabretmeye yoktur mecal. E tabii ki sabredilmez. Hazreti insan yüzünden tecelli eder hak. Bu, bu böyledir muhakkak. Hiç gönlüm aram eylemez. Nedir bu derdin çaresi? Açılmadı sitaresi. Yıldızım, yıldızım açılmadı. Aşkın olup bir çaresi. Hiç gönlüm aram eylemez. Ferhat'layım dağlar deler. Her şeyi yapar artık o. Mecnun'layım yollar öner. Leyla'sını bulmak diler. Hiç gönlüm aram eylemez. Girdi bu aşk pazarına. Pazarda ne olur? Alışveriş olur. Erdi enel hak darına. Aşk pazarında can verilir. Cananın sırrı satın alınır. Çünkü can verilir, ölü, ölmen lazım. Nasıl ölür? Ölmeden önce ölür. Sen varsan bir de Allah var. Olmaz. Sen yoksun, o var. O zaman sen ver, nasıl para vermeden bir şey alamıyorsun? Ver canı, bul canı.
Yanıp muhabbet narına hiç gönlüm aram eylemez. Yanıldı külli bildiğin, kan da gidiben geldiğin, bilmem muradı neydiğin, hiç gönlüm aram eylemez. İnsan bildiğini zanneder. Kendinden eyleyip firar, eyler ölümün ihtiyar. Kendinden eyleyip firar, fefirru ilallah diyor ayet-i kerimede Allah. Allah'a firar ediniz. Babam bunu çok güzel anlatırdı. Pabucunuz yırtılınca dek kaçınız. Kendinden firar edin. Eyler ölümün ihtiyar. Bir ihtiyari ölüm. Yani arzulayarak ölmek. Ölümden önce ölüm. Mutu ve bilte mutu. Bir zerrece kılıp karar, hiç gönlüm aram eylemez. Askeriyi giryan eder, ağlatır, sızlatır. Bağrın yakıp biryan eder. Tavus sıfat cevlan eder. Tavus gibi cevlan eder. Hiç gönlüm aram eylemez. Hiç gönlüm aram eylemez. Böyle bu iş. Evet. Bu kadar yeter.